Hocam, karşıma TikTok'ta böyle bir video çıktı.
Bir bakalım.
I got all of my ribs removed. I am 15 days post-op.
Ben izlemiştim bu videoyu.
I'm the first one in the world to get this type of procedure.
Yazık, üzücü. Şimdi ben bir göğüs cerrahıyım. Estetik bir cerrah nosyonuyla yetişmedim.
Absolutely all of my ribs and I got to take them home.
Ama estetik işlemler yapıyorum.
These are all of my ribs that I brought home with me.
Öncelikle sağlık her zaman birinci sırada. Bu tip kaburga alma ameliyatları gerçekten ileride başımıza gelebilecek bir trafik kazasında, bir sorunda, bir darbede böbreğimizi, karaciğerimizi ve o bölgedeki komşu organları travmadan koruyor.
A lot of you wanted to see a front view and a side view. So this is a side view and this is the front view. I am so happy I could cry. I got all of my ribs removed.
Bunun için yaratılmış o kaburgalar.
I am 15 days post-op. I'm the first one in the world to get this type of procedure.
Siz bunları aldırdığınız zaman travmalara açık hale geliyorsunuz. Bir de bakıyorum videoda gösterdiği kaburgalar şöyle üçer parmak.
Absolutely all of my ribs removed and I got to take them home. These are all of my ribs that I brought home with me.
Bu kaburgalar muhtemelen yediği etlerin <laughs> dana kaburgaları.
A lot of you wanted to see a front view and a side view.
Kendi kaburgaları olamaz bu hanımefendinin.
So this is a side view and this is the front view.
İncecik olmalıydı. Bir de dikkat ettiğim görüntüde efekt var gibi. Bu kadar dar bir bel.
I am so happy I could cry.
Belki çizgi film kahramanlarında, animelerde olabilir ama gerçek hayatta ayakları yere basan hiçbir birey böyle bir bel istemez, istememeli.
I got all of my ribs removed. I
Ama yine de böyle bir talep varsa bir plastik cerraha gidip kaburga aldırsınlar. Ama daha natürel, daha estetik, muhteşem bir bel kıvrımı amaçsa Ribella tek çözüm.